Evet arkadaşlar, bugün Korucu Petrol'deyiz. Arabamızı yıkadık. Sizlere küçük ufaktan bir video yapacağız. Arabamızı yıkadık, süzülüyor, şimdi sileceğiz. Ondan sonra bir kampüste ufak bir gezinti yaparız. Bir kampüs yaparız, piyasa yaparız. Ondan sonra bakarız duruma göre ya. Şarjım da az. Size bir güzel bir video yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, arabamızı sildik. Lastiklerimizi parlattık. Connect, Seat, Gamma. Amerikan parklarımızı açtık. Şimdi ufaktan kampüste bir gezinti yapacağız. Parlıyor be araç. 110'luk 1.8 TDI. Oto yıkamada ufaktan hızlanmaya başladı, seleksiler falan. Ortam hızlanıyor. Kamerayı yerleştireyim, devam. Arkadaşlar böyle güzel gezinti videoların gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi ve videonun bildirimleri açmayı unutmayınız. Arkadaşlar telefon kapanırsa şarjım bitti demektir. Haberiniz olsun. Herhangi bir sıkıntı çıkmasın. Bekle ya, tepeme çıkacak. Bu ışıklardan dönmemiz imkansızdı. Artık bir dahaki ışıklardan ufaktan bir kampüs yapalım. Sonra arkadaşlar yine böyle gezinti videoların gelmesini istiyorsanız veya ne tür videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Abone olup like atmayı ve yorumlarda kendinizi belli edin. Ne tarz videolar istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Korucu Petrol'de yıkadık arabamızı zaten denizde. Ben arabacıyım deyip de Korucu Petrol'ü bilmeyen yoktur. <clears throat> Şuradan çıkalım kampüse. BMW Sert 316.
Allah'ım bizim korna da sert ya. Sıkıntı yok. İnşallah şarjım yeter ya. Bakalım artık. Zaten kampüsten şöyle kafelerin oradan çıksak, seyir tepesinden bir dönsek şarjım inşallah yeter arkadaşlar. Işıklar da valla bize <clears throat> şarjı bitirtmeyecek ama ne bileyim ben ya, birden arabayı batık kirli görünce yıkayasım geldi. Apar topar çıktım evden. Şarjım marzım azmış. Hiç şarja bakan yok. Arabayı sallattık öyle. Datça nasıl gidiyor öyle? Yürü gari ya. RK Selex gidiyor Allah'ım. Bordo. Can yakan cinsten. Bizimki de Cognet ya. Ticari Works. Allah'ım ortam hızlı. Bugün gençler çok hızlı ya. Bugün cumartesi ya. Kutsal cumartesi. Yürü ya ya yürü. Işıklarda kalmayan bir daha. Bak bak hep Selexçi piyasa yapacağım diye. 60 vitesi 2'ye. Tıs tıs gidiyor. Ama Selex ben olsam ben de öyle yaparım arkadaşlar. Şimdi Selex'in tadı bir başka. Müzik olsa bir de vites 2 Selex tadı bambaşka ya. Ben biraz da sıkıntı yok aslında zamandan da telefonumun şarjı bitmesin sizlere göstereyim diye biraz hızlı davranıyorum. Şimdi bir ışıkta kaldık mı oradan bir dakikası. Şarj %5 şu an büyük ihtimal. Şahinci de basmış tıs tıs. Seke seke gidiyor. AS 508 Allah'ım. Bir de müziği de açsam ben şu telif meselesi sıkıntı ya. Müzik de açamıyoruz. Ölsem mezarıma gelmesin. Gitsin yüzünü de şeytan görsün. Allah'ım Selex adam yap. Selex de Şahin adam yapmış yani. Allah'ım sesi de veriyor abi. Şeye duyuluyor mu bilmiyorum ama kameraya. Çekim devam mı ya? Oo iyi iyi. Az bir şey kaldı arkadaşlar. Zaten.
Allah Allah Allah. Bugün ortam çok şey ya. Hızlı. Selex Melex. Geç Selexçi önüme. Çiğ gaz sesini duyalım bir. Cayırdat bir. Zıngırdat egzozu bir. Ölsem mezarıma gelmesin. Seni benden alan kader. Allah Allah. Hızlı bugün ortam hızlı. Cumartesiye bir de kızışkın ortalık tam. Allah'ım 200 Mercedesler de fena ya. Arkadaşlar göreceksiniz ilerleyen zamanlarda araba alacağım, yapacağım. Yok uzaktan diyeceksiniz ya İbrahim Ercen geliyor. Allah'ım Selexçi kızdı. İyi Allah'ım. Böyle ortamlar beni benden alıyor ya. Bak bak bak. Tısıl tısıl gidiyor adam be. Böyle olacak Şahin ya. Kampüse geldik arkadaşlar. Burası Çamlık Parkı. Şu Selexçiyi biz bir geçelim. Bu adam piyasa yapıyor. Yavaş yavaş takılacak o. İleri niye kalabalık ya? Kalabalık olsun kanki, sıkıntı yok. O yapar geliriz. Aman bu çeker geliriz. Oo, bayağı kalabalık ama. Ben buradan hiç şey yapmayayım. Geri geri. Yukarıda Seyir Tepesi'ne çıkılan yol buradan çıkılıyor arkadaşlar. O Seyir Tepesi nedeniyle yollar biraz kalabalık. Arkadaşlar kamerayı düzgün sabitleyemedik bu sefer. Kamera yerlerde. Neyse ya şöyle bir açı almış olur hem. Daha güzel olur. Egzoz da olsa ara gaz güzel çıkıyor da tın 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 tın.
Oralarda mevsim var mı? Bu nameler yaz mı kış mı? Senin gönlün bilemiyorum hiç. Çamlı'nın alt sokağı oluyor arkadaşlar burası. Ağır ağır geçelim. Allah Allah. Bugün çok kalabalık bunlar. Nasıl olacak bilmiyorum ben. Geçen buradan bir konvoy yapmışız. Konvoyda müzik sesleri falan çok olduğu için çekemedim arkadaşlar. Gelmesin de gelmesin. Görüyoruz lan, görüyoruz. Bir sene araba kullanmıyorum. Evet arkadaşlar. <clears throat> Burası Çamlık. Zaten denizde oturanlar bilir. Camı açalım. Araba kilitlemesin kendini. Araba böyle ya. Yıkadık falan. Şuradan bir foto alalım. Acılara yürüyor, korkmuyorum. Evet arkadaşlar, bir de şuradan alalım. Evet arkadaşlar, videolarını, ne tarz videolar gelmesini istiyorsanız abone olup buradan kamera güzel göstermiyor ya. Arkadaşlar ne tarz videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Abone olup bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Dediğim üzere ne tarz videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Instagram'da daha çok aktifim. Alt açıklama diye bırakıyorum Instagram'ımı. Instagram'dan takip ederseniz, destek olursanız sevinirim. Dediğim gibi Instagram'da daha çok aktifim. Anket herhangi bir şu videoyu çekelim falan filan gibisinden anket yapıyorum. Oradan evet hayır oy verebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Abone olup beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Güle güle, bay bay.